Bir tane alayım mı?
Ört oğlum kapımızı.
Bu da benim.
Geri oturur mu sana tepsiyi yukarıya mı koyayım?
Bu Yasin.
Gel yakına gel bakayım, bağıracak.
Bu da annenin sana da.
Hey fıstığım getir. Yavaş senin üstüne düşeceğim. Telefon da yamuk durmuş bak hele.
Yamuk mu?
Niye demedin az önce ya? Şöyle azıcık yukarı kaldır bir. Sıkılın fıstığım dur.
Ben ayağımda.
Az kaldır o tarafa. Ne oldu?
Tamam.
Tamam.
Bana da tamam. Anne ya.
Sana sıkayım mı Yasin? Kızım az zaten ketçap bitmiş dibine kadar inmiş. Ondan sıkılma bir.
Ama köpek kası da kalmış zaten.
Hep siz yiyorsunuz ama.
Ana. Az sonra gidip kalan, tamam mı?
Tamam az sonra ikimiz gidip alıp gelelim, tamam mı?
Babam az sonra gidip aslında.
Tamam.
Babam zaten çarpıyor.
Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Kanalımıza, evimize hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Benim.
Bizler çok şükür iyiyiz. Kahvaltı yapıyor. Çocuklarımı başıma topladım. Eymen aşağıda yaptın mıydı sen? Eymen aşağıda yapsa da patatese dayanamıyor arkadaşlar. Patates kızarttım çocuklara. Yasin kaç gündür yemiyordu, belki özlemiştir diye bir patates kızartayım dedim. Sonra kaşar doğradım. Kek vardı. Domates, salatalık derken kahvaltımızı yapıyor. Sizler nasılsınız? Dünden bu yana neler yaptınız? İyi misiniz? on beş tatil nasıl geçiyor arkadaşlar?
Öğretmen de ödev atmamışlar niyeyse.
Atar belki bugün, ne bileyim. Belki de attı, sen görmedin. Baktın mı benim telefona? Koluna silme fıstığım. Koluna silme.
Başta da yesene.
Haydi abisinin peçete getir.
Benim suyum.
Şu suyu da getir abinin suyunu.
Anne ben su istiyorum.
Şuradan bardağı doldurabilirim. Su mu içeceğim? Dur da vereyim onu.
Ben de bana yedi.
Ben de geçemiyorum da.
Ne?
Geçemiyorum da.
O sehpalardan.
Artık.
O sehpayı çekiver oğlum kenara. Sabah kalktığımız saat dokuz muydu neydi arkadaşlar? Bir yorulmuşsun hastanede, bir yorulmuşsun vallahi.
Ay.
Orada uykuya hemen dalıyor da ikide bir kapı çat kapı açıldığında
Yok.
iyi bir uyuyamıyorduk. Eve geldik, rahat bir uyku çektik arkadaşlar. Dün geldim, oturdum kanepeye, Soner sağ olsun öğlen yemeğini hazırladı. Ondan sonra kaldırdı. Kovalarımızı değiştirdi. Evi süpürdü.
Ondan sonra yemek yedik, çay içtik. Sonra oturduk işte.
Ben o
Akşam gece uyuyamadım. Hastanenin şeyine alıştım ya. Gece saat kaçtı? Üç müydü neydi uyuduğum? Üç buçuk muydu neydi?
Bu ya.
<laughs> Üç buçuğa kadar sonra uyudum, ben kitap okudum yanında. Bir abi isim onu sonra. Ağzındaki ketçabı bir tut.
Allah.
Ağzındaki ketçabı silerim bir hele mi? Ağzını.
Niye geçiyorum?
Tamam ben sana da dolduracağım hiç. Ağzında ketçap var ya, bardağın içine giderdi kızı. Hı. Tamam al kalan suyu.
Hayır bu su biterse yine mi alacağım?
He. Abi tamam. Ha. Tamam bir şey yok abi, hasta kızı. Önce abi içsin, susamış. Hani kapağını nereye koydum? Akşamdan telefona bakıyordum. Dilan'ın M R randevusu vardı ya arkadaşlar. Şey, kafam takılıyordu zaten. Yasin için içim rahatladıydı. Dilan için kafama takılıyordu sürekli kafasındaki şu sertlik. Akşam M R S'ye girdim. Belki randevu bulurum da çocuğun sonucunu erkenden bulurum sonuca em, hmm, neydi adı randevu? Randevu bulurum diye baktım öyle işte. Bir tane randevu buldum arkadaşlar o doktordan. Randevuyu hemen aldım. Ona da sonra sabah erkenden gitti. Şunu atayım da duruyormuş. Çay içecek misin sen? Çatalını al kızı. Böyle yetişemiyor çatalını al. Soğuk mu? Soner girdi arkadaşlar sonucuna, çok şükür bir şeysi yokmuş. Dur hele Eymen. Şeker bozukluğu varmış arkadaşlar. Onu da bir damlamayla geçirmiş yani. Şöyle yüz iki yüz T L. Fiyatı önemli değil zaten. bin lira da olsa alırız. Fiyatı hiç önemli değil. Yeter ki çocuklarımız sağ olsun, sağlıklı olsun. Bir damlayla vitamin, yani kafasındaki sertlik düzelirmiş. Ondan sonra sonra beni aradı. İçim bir rahatladı arkadaşlar. Kaç gündür kendime sıkıntı ediyordum. Yine mi ameliyat olacak, yine mi değişik değişik hastanede yatacak diye kendime sıkıntı ediyordum yani. Çok şükür bir şeysi yokmuş fıstığımın. Ondan sonra Soner'in kafası ağrıyordu işte. Kendi için bir randevusu vardı ta ayın yirmi sekizine. Sürekli ağrıyor diyordu, sıkıştırıyordu ağrısı. Bir de ona buldum randevu. Hemen kendi telefonumdan çıktım, <laughs> Soner'in telefonuna girdim. Ona da bir randevu aldım bugüne. İkisini aynı anda denk getirdim yani. Soner yani hastanede şimdi hem kendine M R sırası aldı. Yarın sabah da hem Yasin'in doktoruna görünecek hem de Soner'in M R'ına girecek arkadaşlar.
Niye? Niye? İstemiyorum.
Şey dikişlerine bakacak herhalde doktor.
Ne anne?
Hı?
Niye?
Niye mi?
İşte.
Önümden. Yok.
İşte Yasin'in şey, randevusu vardı arkadaşlar.
Önünden.
Ondan sonra Soner'in M R'ına girecek. Ondan sonra da evimize çıkar geliriz artık. Başka bir işimiz yok zaten. Geçenki aldığım koltuk örtüsü şey vardı ya, halı örtüsü. Sonra onu değiştirecek pazarda. Kenarında bir ufak hata vardı arkadaşlar. Onu değiştirsin, getirsin. İnşallah sererim halıya. Bir örtüyü seremedim şu halının üstüne kaç haftadır.
Dik, dikseydin.
Dikilmez olur mu? Makine hatası. Benim dikmem olur mu? O ya pörüşürdü orada.
Anne, ben mesela şimdi çay içtim ya. Dişlerim sıcak oluyor. Soğuk yedim mi donuveriyor.
Donuyor sıcağına soğuk şey diyor. <laughs> Dişlerim donduruyor. <laughs> Sen niye ekmek yemiyorsun? Acıkmadın mı? Hı.
İsmi ekmek, ismi şey var.
Patates koy da ye kendine. Koy. Koyabilir miyim? Dün hastaneden geldiğimiz çamaşırlar vardı. Onu bir akşam yıkadım. Tele serdim işte. Şimdi de evde kalan çamaşırlar yıkanıyor. Ondan sonra da ev temizleyeceğim arkadaşlar. Bu hafta sonu inşallah misafirim var gelirlerse. Tamam bulaşsın kızım, bir şey olmaz. Camlarını falan sileceğim. Ufak tefek temizlik. Mutfak dolabını falan sileceğim derken onlar gelene kadar bayağı temizlik yaparım. Kendimi yormadan ağır ağır yaparım artık.
Onlar ne zaman gelecek?
Kurabiye yapacağım. Börek yapacağım.
Ne zaman?
Hafta sonu cumartesi günü mü gelirler? Pazar günü mü? Ankara'dan misafirlerim var arkadaşlar.
Bugün ne de salı.
Hmm.
Anne hani ben akşam akşam ben bugün mesela salı ya akşam unutuyorum kaç nasıl anlıyorum biliyor musun? Her salı günü bir şey çıkıyor, onun adı neydi? Bir Gece Masalı var diye ondan anlıyorum.
Film mi? Hmm.
Bir Gece Masalı diye bir film var, onu o çıktı mı
Evet.
A.
hatırlıyorum salı olduğunu.
Bugün baba bakarsınız bugün yani. Değil mi?
Ağrıyor mu Yasin anne? Dünyasının ilaçlarını almayı unutmuşsun. Aceleyle çıktık ya oradan. Bir an önce hastaneden çıkalım da eve gidelim diye. Babası alacak az sonra gitti. Şey, reçetesini de unutmuştum da resmini çekeyim atayım. İlaçlarını alsın, antibiyotiğiyle ağrı kesici yazmış sadece doktor zaten. Ne oldu?
Bir şey yok.
Niye öyle bakıyorsun ya? Git Dilan. Ağzını kapat. Ağzını kapat kızım. Ne örüyorsun öyle?
Çok.
Yasin'e hazır gıdaların yemesi yasak ya. Her şeyi soruyor, bunu yiyebilir miyim, bunu yiyebilir miyim diye. Kızım şeker ağzını. Bal gibi çay içiyorsunuz babanla sen Yasin. Nereye giderseniz gidin arkadaşlar, kendi evindeki rahatlık gibi hiçbir yerde rahatlık yok. Şu sofraya oturmak her şeye değiyor vallahi. Orada kalkıyordum sabah beşte bir tane çay veriyorlardı. İki şöyle kağıt kutunun içine üç dört zeytin. Verirlerse peynir, vermezlerse bal veriyorlardı, tereyağı veriyorlardı. Ondan atıştırıp çıkıyorduk.
Ama
Evimize geldik, her şeyimizi hazırladık, peynirimizi, zeytinimizi. Ne oldu anneciğim, bunu burada da var. Al. Tamam al, burada var ya haydi. Dilan daha çok var bak haydi. İyi yeme o zaman Dilan, sen bilin bana ne. Niye kızım haydi?
Ya
Daha bir sürü patates var dedim, boşuna ağlama. Başladınız mı didişmeye?
Ne oldu?
Patatesim oldu ya.
Bunu burada ya kız patatesi.
Ya benim patatesimi iyice sıktım lazım.
Daha orada bir sürü ketçap var daha yiyin.
Sık da.
Şunları ye de sıkayım.
Yok sık. Herkes patatesimi. Hiçbir şey mi?
Sen öyle bakarsan önünden yerler, öyle bakalım boş tabağına.
Yemeyin bir daha benim patatesimi. Ben yedim, döndüm.
Evde patates kavgası var arkadaşlar. Ne oldu? İyi uyudun mu gece? Akşam yattın nasıl horluyordun? Hır hır ediyor boğazı. Yattın gibi uykuya daldın. Duydun mu? Vereyim mi su? Kızım önümde bir sürü ketçap var. Benim önümdeki, önümdeki bir damla ketçapımı niye alıyorsun? Suyu da taşıracağım. <laughs>
Anne bu su değişik mi? Yoksa aynı mı?
Hazır su. Bunu eben getirmişmiş hastaneye gelirken.
Gelmedi ki.
İyi.
Gelmedi ki buraya.
Eben hastaneye geldi ya kızım Aksaray'a biz yatarken. Sen de geldin daha bana sarılmadan geri kaçtın ya.
Aa.
Yine şu görünce bana hiç sarılmadın orada. İyi. Hastaneye geldiler hiç annemi başka birisi mi hiç sarılmadı diler. Eve geldik dibime oturmuş. Sırtımla oynuyor. Sonra ciğerimle oynuyor, yüzümle oynuyor. Hiç oğlum yok dedim.
Yatarım.
Hmm. Hmm.
Tamam iyi hadi. Yalan, yalan doğan kenarı, yalan. Ne oldu?
Şu eski gibi geldi.
Niye mi? Şuraya atsana oğlum.
Anne bakayım. Bakayım anne. Bakayım.
Ama kız öyle dur.
Anne bakayım.
Yasin.
Anne bakayım.
Yasin. Dur tamam anneciğim dur dur göstereceğim dur.
<laughs>
Sinimi toparladım arkadaşlar. Şöyle güzelce bir domates çorbası pişiriyorum. Önce ununu kavurdum tereyağıyla. Sonra bir buçuk kavanoz domates sosu döktüm bahçemden yaptığım yazınki. Önce birazcık şöyle sulandırayım sütünü, sonra dökeyim. Çok cıvık olmaz arkadaşlar. Ay. Salça koymadım arkadaşlar. Zaten bahçemizden olduğu için domates ekşi olmasın diye kendi domatesin rengi bu. Salça falan yok yani. Böyle daha güzel olur. Önce tereyağıyla kavurdum unumuzu. Sonra domates sosumuzu döktüm. Sonra birazcık su, birazcık süt. Şimdi birazcık da tuz atayım. Bir daha bakalım bir suyu nasıl olacak. Durdukça koyuluyor zaten bu da. Piştikten sonra üzerine domates şey rendeleyeceğim. Kaşar rendeleyeceğim. Bir de geçen yazınki yaptığım kuru, kuru ekmekler var ya baharatlı. Onlardan attım mı çok da güzel olurlar. Altını açalım kaynasın. Bunun içine süt kattığımı Yasin duysa hiç içmez bundan. Şöyle kavanozlarımızı makineye atalım. Bakalım. Biraz daha koyuyor. Biraz daha su dökeyim, açalım. Hı. Tamam. Bunu blenderdan geçirsem mi ki arkadaşlar? İçinde dene dene tohumlar duruyor ya. Onlar sorun olmaz gerçi de. Şöyle çok da güzel oldu. Bu birazcık kaynasın beş dakika falan sonra kapağını kapatalım. Altını da kapatalım. Öğlen yemeğini Yasin'e vereyim. Çorbam pişti sayılır arkadaşlar. Kahvaltılıklarımı dolabıma yerleştirirken iki üç iki tane yemeğim vardı. Onlar da bozulmuş. Onları da döktüm. Çöpün yanına koyalım da kediler köpekler yesin. Sonra ne vardı başka? iki üç domates vardı. Onlar bozulmuş. Evin annesi evden gidince çürür ya, her şeyi batar ya. Bizim dolabımızda birazcık gitmiş dağılmış. Onu sildim şöyle üzerinden. Şu ıslak mendiline. Sonra dökülecek yemeklerimizi döktüm. Kahvaltılıklarımızı yerleştirdim. Evde havucuyla karalahana bitmiş. Sonra pazara gittiydi. Sonra da söyledim havucuyla karalahana al da salata ne yaparız diye. O da halının örtüsünü değiştirmiş. Gelecek biraz sonra. O kahvaltı yapmadan gitti. Ona bir kahvaltı hazırlayayım.
O da kahvaltısını yapsın arkadaşlar. Dün dedim ya hani videomda hastaneden çıkmadan önce domates çorbası istiyor Yasin diye. Mefaret Ceylan ablam da demiş Nurdan'ım burada ol ne? Aksan deseydin diyor ben Aksaray'daydım getirirdim Yasin'im yerdi şifa olurdu demiş. Çok sağ olsun, Allah razı olsun. Söyleme söyle yeter vallahi onu okuduydum bir mutlu oldum arkadaşlar. Hepiniz çok çok ince düşüncelisiniz. Hepinize tek tek ayrı ayrı teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Bugünkü videomuz da böyle olsun. İnşallah yarınki güzel videomuzda görüşürüz. Kendinize çok çok dikkat edin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hepinize hayırlı günler.